Zort.
Demem. Telefon lazım.
Zort mu? Ne alaka? Allah Allah.
Kanka yeni bölümü 3-4 ay sonra gelir herhalde ya. 2 kişi 5 oğlum.
Anasının amı. Normal kanka o zaman.
Para falan yapsak ya.
<laughs>
Yap bakalım ya. Sörften kazandığım parayı göm.
Göm amına koyayım, bir zort oynayalım Bora. Sayende.
Değil mi? Maaş etmez bir ay dükkan falan.
Benim tablet nerede amına koyayım? Bora geldi. Ege seni bekliyoruz.
Tamam kanka bir dakika bir şeye bakıyorum. Öyle bir dakika ağzı aldı.
Bundan sonra benim oyunlara bakış açım mı diyorsun? Kardeşim seni o zaman Minecraft'a davet ediyorum. Toksikliğin olmadığı oyun. İstesen de yapamazsın. Ay, şeye mi geçiyoruz?
İsteyen adam orada da yapar.
Yok kardeşim anar.
Şu an Finals'da yeni ismi.
Ha.
Bir hızına patladı ya.
Patlat abi, ısınalım. Yayındayız bu arada. Fuckers MP.
Hello.
Oğlum geçen gün Erdem Hoca bana bot bastı ya Twitch'te. Ya da bilmiyorum başka biri. Tanımadığım birine niye basasın ki?
Tanımadığım biri şey olabilir mi? Senin sol elin falan.
Yok. Hocam 100 kişi niye basarsın? Basmışken 1000 bas değil mi?
Bedavadır hocam.
Ha.
Bedava 100 kişi. Anladın mı? Yani Uygar. Kardeşim sen bizi salak sanıyorsun da yani. <laughs>
Kanka gerçekten ben basmadım ya. İlk önce Erdem Hoca falan zannettim. Bir tane buldu internetten. Çünkü en son onunla konuşmuştuk. Ne yapıyorsun lan falan filan yaptı bana chatten. Ben dedim iyi hocam falan. Sonra gitti bitti bir şey oldu. Böyle bir izleyici bire düştü. Sonra amına koyayım böyle değişik değişik insanlar şey oldu. Bak ben sana söyleyeyim. 100 kişi geri gitmem gerekiyor ama. Aa gidemiyorum.
Uygar Taret abi.
Taret mi alayım? Canlamayayım mı sizi yani?
Yok.
Eyvallah hocam. Çiki çiki. Ben kuduracağım zaten. Sen de Determinate almışsın.
Bana cana gerek yok ya abi.
Hocam niye Rey Mysterio oynuyorsun?
Darkness, Darkness.
Here we go. The Steamrollers, the Shock and Awe, and finally, the Kingfish.
Ne abi?
It's happening.
Bir konuşun bakayım.
Alo.
Heh. Yayından bir bakıp müzik fazla mı ona bak.
In quick cash,
Aa müziği kapamam lazım.
enough cash first will seal the win.
Devam. Devam.
Right you are, Scotty. Time to turn up the heat in this thrilling cash quest.
Bora geçen şu Alp'in yaptı. Hoca sana biraz sert girdi.
Vault 1 is being unlocked by the Steamrollers.
Uçayım mı tepelerine direkt? Oha amına koyayım.
Abi
Eğimim çok kötü bu arada.
Our teams have really come out swinging today, and now we've got our first elimination.
Jolting you back to action.
No more niceties out there.
Watch out! Over here.
It's all business from here.
Gotta reload.
The Steamrollers swooped up a cash box.
Deploying a surprise. Taking damage. Enemy up there.
Efendim? Ne? Evet, ben şu an. Evet.
Aa!
We've hit our first team wipe, and it's a showstopper.
Diğer
Creating a passage. Took a hit.
The Steamrollers have returned to the arena.
Enemy got me.
I recognize that bunch.
Reloading.
They have a bone to pick with the Kingfish.
Back in play.
I'm going up there! That cash box was up for grabs for mere seconds, and the Kingfish grabbed it.
Hocam yürü. Arkandayım.
Took a hit. I've got a cash box.
Harika. Yürü yürü yürü. Aa bu kim lan?
Gas is spreading.
The shock and awe.
Önümdeki orospu çocuğuna bak. Bir de attı aşağı amına koydum.
Reloading. Watch out! Doctor's here. Frag! Jump pad deployed.
Geldi.
Ya ölecek.
Amına koyayım. Şey var bu arada. Cooldown var. Mal mısın amına koyayım? Zikmakto.
Hello from the North Pole!
Sadece biz parayı taşıyoruz ya.
Hızlı gel hain ya.
Geldik. Aha adam çıkıyor yukarı.
Bir tane
Yukarıda. Keşata gidiyor. Beyler götürtmeyin onu.
Sağ ol sen.
No surprise here.
Soktu.
The Shock and Awe have started our first cash out.
Daha iyi.
Ananı sikeyim.
Toxic trap set.
Taret mi koyayım?
Turret deployed. This'll burn. Poison en route.
Sen bir kalk amına koyayım.
Reloading. Enemy got me.
Amına koyduğum herifin eğimine kes ya.
Wakey, wakey, back to the battle.
Ah be!
That cash out isn't going anywhere.
Son saniye bekliyor ya orospu çocukları.
Nice anti-theft play. Enemy got me!
İkisinin de canı low bu arada. Bir tane daha var. Aşağı aldılar.
Gas mine time. Grenade out! Gotta reload.
Bana kırbacı vursanız mı? Ne diyorsunuz?
Teammates back.
Hocam. Çal.
Arming a trap.
Çalıyorum.
Incoming flashbang, cover.
Çalıyorum. Yukarıdan gelecek. Yukarıdan gelecek. Çaldım.
Impressive steal by the Kingfish.
Now that's how you play to win this game show.
Hocam sıkıyor.
Hold on to your respawn kit.
Çıkın oradan. Çıkın oradan. Çık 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 çık. Amına ke ben öleceğim burada yanarak illa. <laughs> Ne yapayım hocam? Kaldık şuradan, duvar aç.
I'm glitched.
Neyse sikerim onu. Hocam vur şunu.
They got me. Gotta reload.
Helal sana. Yukarıdan sıkabilir bu ara. Başka yere götürsene kanka. Niye orada kaldırıyorsun ama? Değişik misin?
Okay, taking damage. Deploying jump pad.
Tamam, bir daha siktiğin sene giremezler oraya. Çıkın.
What a way to open the match.
Amına koyduğum.
The Kingfish land the first cash out.
Look at members of the Kingfish never leaving each other's side.
Hadi gidelim.
Great teamwork.
Converge on Vault 2.
Aa! Canı çük.
Frag incoming. Move.
Orada.
Watch out. Over here.
Aha.
Trap is set.
Amına koyayım, bombaya patladım kanka. Üstümde bomba mı var benim?
Enemy got me. I'm glitched.
Glitch attı bir de arada. Nasıl oluyor?
Reloading.
Hocam boş ver, kaldırma bizi ya. Kaldırma. Ben kalkıyorum. Bir saniye zaten. İkiye gidelim ya hadi.
Rotten luck for the Shock and Awe. Another team wipe.
Target Vault 2.
İkiyi açtılar amına koyayım.
The Shock and Awe are back. The Steamrollers roll on, and they're opening Vault 2. The Steamrollers swooped up a cash box.
Anasının amı ya. Herifin eğimini kes ya. Senin ananı sikeyim orospu evladı seni. Orada şeyin arkasında.
Defin varsa bu arada dursana.
Someone call for a doctor?
Bir saattir onu koşturuyor zaten.
Cash out in progress thanks to the Steamrollers.
Ha şurada gördüm.
Spotted an enemy. Obstacle removed.
C hareket mi ediyor? Var var. Yukarıda.
Threat detected. Down there. Go in for a steal on C. Now.
Aşağıdalar.
Enemy. Down there.
İşaretledim bir tane. Ben ananı sikeyim. Hocam sağ ol vallahi ölüyordum amına. Çalıyorlar. Jumplıyorum.
Let's get airborne.
Awesome steal by none other than the Shock and Awe.
Dal. Dal kanka. Her iki takımdan iki tane var. Girdim ben. Çalıyorum. Çalıyorum.
Dropping a glitch trap.
Çalıyorum.
Took a hit.
Çalıyorum. Çalıyorum. Çaldım.
A contestant is on a roll, people. They're moving from one elimination to the
Öldün mü?
Arming a mine.
next.
Gas mine dropped.
Kanka çıkmayalım yukarı. Benim canım. Aa sen buradasın lan.
The Shock and Awe find themselves on the receiving end of a wipeout again.
Bende var, bende var.
Defense working its magic. Deploying turret.
The Shock and Awe have taken up arms and are charging back into the arena.
I'm back.
Team respawn.
Kanka üstümde herifler var. Bir şeyler var.
Things could get dicey if they cross paths with the Kingfish again.
Birileri var. Orospu çocuğu seni. Ah. Siktim evladı seni. Yanarak öldüm amına koyayım. Hemen altınızdayım.
They got me.
Merdivenin altım geldi. Geldi. Çıkıyor.
No, I'm glitched.
Çıktı.
Taking damage.
Wakey, wakey, back to the battle.
Adamsın Bora. Adamsın. Adamsın.
I'm reloading. Enemy got me.
Aa, bir tane cash out'un orada. Çalıyor beyler. Patladı. Tam sıkıntı yok.
Obstacle removed. Dropping a trap.
Tamam aldık ya. Bitti amına koyayım. Hiç beni kaldırmanıza bile gerek yok. Aslında ben bir sis atsaydım iyiydi. <laughs> Mal orospu çocuğu.
Hocam hoş geldin.
Frag grenade out.
The scales tipped in favor of the Kingfish
Hoş geldin hocam.
Ben bir internet reset atıp geliyorum.
in this match. Thanks again to our sponsors and to our viewers at home.
O derece.
Ne?
Küstün bana.
Hayır.
Selam da vermem diyor bana.
Oğlum.
Ben bir reset atıp geliyorum.
Tamam kanka.
Birbirinize mesaj mı yazıyorsunuz amına koyayım? Allah Allah.
Neden?
Ege'den mesaj mı alıyorsun bir de?
Yo niye?
Nereden biliyorsun Ege?
Neyi?
Küsmedim. Daha önce böyle bir şey niye sorun?
Ay yo hocam ben daha dün Uygar'a bahsettim ya.
Neyi?
Bora bana küs dedim.
Nereden biliyorsun sen? Nereden çıkar?
Hocam çok büyük bir kavga ettik ya sen.
Yok. Ondan daha kötü yok. Hatırla.
Tamam tamam hadi öpüşün barışın ya. Sikeceğim belanızı. <laughs> Öpüşün barışın hadi. Kardeşler arasında kavga olur. Porniklik yapmayın. Oyun amına koyayım. Oyun oyun.
Yok öyle bir şey. Ben Bora'yı dışarıda gördüğüm gibi boğazına sarılırım.
<laughs>
Gördüğüm Gördüğüm yerde.
<laughs>
Öldürmeli.
Şeydi böyle kan davasına dönüşüyor değil mi?
Uygar hocam.
Hocam buyur.